Beklentilerinizi karşılamak için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Efendim Muzan. Emredildiği gibi Hashira'yı öldürdüm. İçiniz rahat olsun. Güzel katana. Sen ve ben konuşurken yolumuza çıkabilirdi. Ben Akaza. Peki öyleyse sana bir teklifim var. Neden bir iblis olmuyorsun? Öyle mi? Ben de zayıf insanlardan nefret ederim. Bir zayıfı görmek bile beni rahatsız eder. Bakarak bile gücünü anlıyorum. Hashira'sın değil mi? Bir iblis ol Kyojuro. Anladım. Teknik geliştirme. Yok edici ölüm pusula iğnesi. Bir iblis ol ya da öl. Biri bile teklifimi kabul etmedi. Yıkıcı ölüm. Hava tipi. Sence neden? Aynı türden bir dövüş sanatçısı olarak hiç anlamadım bunu. Ölsene Kyojuro. Genç ve güçlüyken. Güzel hareketler. <laughs> İblis ol Kyojuro. Ebediyen benimle dövüş ve benimle güçlen. Hala anlamadın mı? Saldırmaya devam edersen ölüme daha da yaklaşacaksın. Kyojuro! Anla artık! Yok edici ölüm. Kargaşa! İstediğin kadar çabala ama bir insan bir iblisi asla yenemez. Daha çok savaşalım. Ölme Kyojuro. Bana attığın o etkileyici kesikler çoktan iyileşti bile. Ölümüne savaşsan bile kazanamazsın Kyojuro. Ebediyen birlikte savaşalım. Yok edici ölüm. İmha tipi. <laughs> Öleceksin. Bu seni öldürür Kyojuro. İblis ol. İblis olacağını söyle. Sen güçlü ve seçilmişlerdensin. Çekil! Kaçmalıyım. Uzaklaşmalıyım. Çok uzun sürdü. Güneşten kaçmalıyım. Ah! Ne dediğini sanıyor bu velet? Beyni yok mu bunun? Senden kaçmıyorum. Güneşten kaçıyorum.
Neye benzediğini biliyorum. Velet! Bir sonraki karşılaşmamızda beynini dört bir yana dağıtacağım. Alternatif boyut. Sonsuzluk kalesi. Buraya çağrıldıysam bir üstay öldürüldü. Rapor vermeye geldim. Efendim Muzan. Aradım ama elim boş döndüm. Varlığını doğrulamanın bir yolu bile yok. Mavi örümcek zambağını bulamadım. <laughs> Bivalı kadın. Efendim Muzan gelmedi mi? Üstay bir nerede? Bana sakın onun öldüğünü söyleme. Çek. Ha? Elini çek. Efendim Muzan sana herhangi bir emir verdi mi? Kaybol. Anladım. Yapacağım son şey olsa da seni öldüreceğim. Öyleyse başlayalım mı? Eğlenme zamanı.